Biz efendim ufak bir rekor denemesi yapalım diyoruz. Buradaki genç arkadaşlarımızla. Biliyorsunuz gelecek sene olimpiyatlar var. Ee, belki olimpiyat takımını burada kurabiliriz. Ne olimpiyat takımı diyeceksiniz? Bir telefon kabinine en çok kaç kişi sığar? Bunu Hollandalılar yapmışlar daha önce. Belki gazetelerde siz de okumuşsunuzdur. Hani böyle acayip rekorlar kırılıyor. Hollandalılar yapmış ve böyle bir telefon kabinine aşağı yukarı bunlar galiba aynı standart on dokuz kişi girmiş. Şimdi bizim de rekor denememiz şöyle olacak. Buradan bakalım kaç arkadaş bu telefonun içine girebilecek ve ben birisine bu jetonu vereceğim. Ondan sonra bu jetonla şu masada gördüğünüz telefonu arayacak, alo diyecek. Eğer bunları yapabilirlerse bu kapı kapandıktan sonra ve içeride nefes alma imkanları kalıp da bu işi yapabilirlerse böylelikle biz tele_show rekorunu da kırmış olacağız. Belki de dünya rekoru kırarız. on dokuz kişiden fazla da girebilir. Ne dersiniz? Yavaş. Kırmak yok, kırmak yok, kırmak yok. Telefonu kırmayın, evet. Ahizeyi düşürmek yok. Üç kişi. Şu araya. Buyurun. Buyurun. Aman camları kırmayalım. Camlar kırması. Güzel kapıyı kapatabilirim ama bakın rekor on dokuz. Bir kişi daha alayım. Durun, bir kişi daha alayım. Hareket etmesin otobüs. Var mı rekora katılacak? Buyurun siz de gelin efendim. Kaç kişi oldu? bir, iki, üç, dört. Kaç? yedi kişi oldu.
Yedi şimdi olduk.
Yavaş yavaş. sekiz kişi.
Bir dakika, kulübe gidiyor.
Kaç kişi? Kaç kişi oldu?
Çatları kır. Aa, kırılacak ama.
Durun, durun. Jetonu vermeyi unuttum. Bir kişi daha var mı?
Jetonu ver.
Bir kişi daha var.
Daha ben konuşacağım.
Kaç kişi oldu efendim içeride?
Jetonu yedi yedi. Yedi oldu.
yedi kişi, yedi kişi ama adamlar on dokuzda yaptılar. Neyse bu ikna. Bir dakika, bir dakika jetonu veriyorum.
Kapatsın kapıyı.
iki yüz on üç kırk sekiz yetmiş üç numarayı arayacaksınız. Ben telefonu bekliyorum. Telefonu bekliyorum ve böylelikle ilk denememiz
On üç.
kırk sekiz yetmiş üç.
iki yüz on üç kırk sekiz yetmiş üç.
kırk sekiz yetmiş üç.
yetmiş üç. Çevirebildiniz mi?
Çevirdik, meşgul çalıyor. Alo.
Evet, kimsiniz efendim?
Ee, ben Uğur.
Nereye aradınız? Affedersiniz.
Selam söyle.
Biz stüdyoyu aramıştık.
Affedersiniz, yanlış numara. Evet, bu rekoru böylelikle tespit etmiş oluyoruz.
<laughs> İmdat. Ha? Yanlış numara dedi.
yedi kişiyle tele_show rekorunu kırmış oldu genç arkadaşlarım.
Tamam, açabiliriz.
Çıkalım, alalım sizi dışarı.
Yani.
Alalım sizi dışarı. Uf, yavaş, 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 yavaş.
Yavaş çıkın beyler.
Yavaş, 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 yavaş.
Girerken girdik de çıkarken.
Yavaş.
Bir dakika.
Çok güzel. Evet.
Şunu gör.
Ama yırtmayalım, evet. Sizi gerçekten kutluyorum, tebrik ederim. Sağ olun. İlk denemeydi fakat bayağı iyi bir deneme oldu. Evet, bu böylece bir teleşovun telefon şakası idi. Ufak bir rekor denemesi. Fakat e, tahmin ederim bunu sokaktaki kulübelerde yapmaya çalışmazsınız. Bu sadece bir şakaydı. Böyle acayip rekorlar, acayip rekor denemeleri bundan sonra da tele_show programında yer alacak. Böyle acayip rekor fikirleri varsa, rekor deneme fikirleri varsa lütfen bizi yazın. tele_show Ankara. Biz de sizleri bu kamera karşısına getirelim.